Selamlar, sizlerle Kaan Bozkurt. Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.
29 Mayıs 1453 İstanbul'un Fethi. İstanbul'un fethi kim tarafından ve ne zaman gerçekleştirilmiştir? İstanbul'un fethi nedenleri ve sonuçları nelerdir? İstanbul'un fethi tarihi ve haritası nasıldır? İşte İstanbul'un fethi hakkında bilmeniz gereken bazı bilgiler. İstanbul'un fethi 29 Mayıs 1453 tarihinde dönemin Osmanlı Padişahı 21 yaşındaki Fatih Sultan Mehmet, Sultan II. Mehmet ve komutasındaki Yeniçeri Ordusu tarafından gerçekleştirilmiştir. 6 Nisan 1453 tarihinde Osmanlı ordusu tarafından kuşatılan İstanbul, 53 günlük kuşatmanın ardından fethedilmiştir. Fatih Sultan Mehmet ve komutasındaki askerler, Bizans İmparatorluğu lideri Konstantinos ve ordusuna karşı mücadele etmiştir. İstanbul'un fethinin ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni başkenti İstanbul olmuştur. İstanbul'un fethinin sonuçları nelerdir? İstanbul'un fethiyle beraber 1500 yıllık Roma İmparatorluğu'nun devamı olan Bizans İmparatorluğu parçalanmış ve kentte Hristiyan dünyasına göç başlamıştır. İstanbul'un fethi ayrıca Orta Çağ'ın sona erdiği ve Yeni Çağ'ın başladığı gündür. İstanbul'un fethi askeri tarih açısından da son derece büyük önem taşır. Antik çağlardan o döneme kadar surlar ve kent duvarları, şehirleri işgale karşı koruyan en büyük savunma araçlarıydı. Fakat savaş sırasında karabarut kullanan Osmanlı ordusu surları yıkmayı başardı. İstanbul'un fethinin nedenleri nelerdir? İstanbul ya da Bizans İmparatorluğu dönemindeki adıyla Konstantinopolis, Roma İmparatoru Bipersema, Konstantin döneminden imparatorluğun başkentiydi. 11 yüzyıl boyunca Konstantinopolis kenti defalarca ele geçirilmeye çalışıldı ve 1204 yılındaki 4. Haçlı Seferi'nde bir defa kuşatıldı. Konstantinopolis kenti 1261 yılında İznik İmparatorluğu tarafından fethedildi. Daha sonra Latinler, Sırplar ve Bulgarlar Konstantinopolis'i alabilmek için savaş verdi. Büyük veba salgınının baş gösterdiği 1346 ve 1349 yılları arası Konstantinopolis kentinde yaşayanların yarısı öldü. Ekonomik ve bölgesel olarak sıkıntı yaşamaya başlayan imparatorluk, Fatih Sultan Mehmet önderliğindeki Osmanlı ordusu tarafından kuşatıldı ve 29 Mayıs 1453'te fethedildi. İstanbul'un fethi tarihi 1451 yılında tahta oturan Fatih Sultan Mehmet, o dönem 19 yaşındaydı. Avrupa'da birçok kişi genç padişahın başarılı olamayacağını ve Balkanlar ve Ege'deki Hristiyan güçlere karşı yenileceğini öngörüyordu.
Fatih Sultan Mehmet'in Avrupa'ya karşı olan sakin tavrı da bu düşünceyi destekliyordu. Fakat düşünceler ve davranışların birbirinden farklı olabileceği hesaba katılmamıştı. 1452 yılında İstanbul Boğazı'nın Avrupa kısmına Rumeli Hisarı inşa edildi. Rumeli Hisarı, Bizans İmparatorluğu sınırlarına yalnızca birkaç kilometre uzaklıktaydı. Rumeli Hisarı'nın Boğazkesen inşasıyla beraber Anadolu tarafındaki Anadolu Hisarı ile Boğaz'da geçiş kontrolleri sağlanmış oldu ve Karadeniz'e giden Cenova birlikleri engellendi. Ekim 1452'de Fatih Sultan Mehmet, Turahan Bey'den Mora Yarımadası'nda büyük bir garnizon kuvveti oluşturması emrini verdi ve böylece Güney Yunanistan'daki iki despot Dimitrios Paleologos ve Thomas Paleologos'un İstanbul'un fethi sırasında Onksi Konstantinos'a yardım etmesi engellenecekti. Fatih Sultan Mehmet'in niyetini anlayan Oksigi Konstantinos, Batı Avrupa'dan yardım istedi fakat bu defada Doğu ve Batı kiliseleri arasında yüzyıllardır süren savaş sorunuyla karşılaştı. Fatih Sultan Mehmet meselesini görüşmek için Şubat 1453'te Venedik'ten bir heyet Konstantinopolis kentine geldi. Fakat 6 Nisan'da başlayan fetih mücadelesi her şey için artık çok geç olduğunun habercisiydi. Bizans İmparatoru Omze Konstantinos, Sultan II. Mehmet'i sakinleştirmek için hediyelerle birlikte elçilerini gönderdi. Fakat bu ziyaretler elçilerin infazıyla sonuçlandı. 29 Mayıs 1453, İstanbul'un Fethi Haliç bölgesinde olası bir askeri atak durumuna karşı Bizans İmparatoru 18. Konstantinos, Haliç'e dövme demirden uzun bir zincir gerdi. Böylece Osmanlı ordusunun Haliç'e girmesi önlenecekti. Benzer bir savunma yöntemi 1204 yılında gerçekleşen 4. Haçlı Seferi'nde yapılmıştı. Konstantinopolis'i koruyan ordu 2000'i yabancılardan oluşan 7000 kişilik bir orduydu ve son derece zayıftı. O dönem Konstantinopolis kenti surları içerisinde yaklaşık 50 bin kadar kişi yaşıyordu. Osmanlı ordusu ise 50 bin ila 80 bin kişilik bir orduydu. İstanbul'un fethinin etkileri nelerdir? İstanbul'un fethi kültürel anlamda büyük bir etki yarattı. Rönesans dönemine kadar etkileri uzandı. İstanbul'un fethini anlatan bazı şarkılar bestelendi. İstanbul'u tekrar ele geçirme fikri olan Megali ideası 1919 ve 1922 yılları arası İstanbul'un fethine karşılık olarak yapılması planlanan bir ataktı.
Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.